Bunu biliyor muydunuz? Her şey güneşte başlıyor. Güneş, dünyanın her yerini eşit ısıtmaz. Ekvator sıcaktır, kutuplar soğuk ve işte bu sıcaklık farkı atmosferde bir dengesizlik yaratır. Sıcak hava yükselir, soğuk hava onun boşalttığı yere akar. Bu hava akımına biz rüzgar diyoruz. Aslında rüzgar, atmosferin dengeyi sağlama çabasıdır. Yüksek basınçtan düşük basınca. Yani rüzgar hep eksik olanı tamamlar. Tıpkı doğanın diğer döngüleri gibi. Dünya dönmeseydi rüzgarlar hep düz giderdi. Ama dünya döner. Bu da rüzgarları saptırır. Bu saptırmaya Coriolis etkisi denir. Dünya üzerindeki en hızlı rüzgar 408 km ile kaydedildi. Jüpiter'de ise bu hız 600 km sağa çıkıyor. Yani uzaydaki rüzgarlar tam bir canavar. Rüzgarın sesi yoktur. Duyduğunuz o uğultu, onun çevresiyle çarpışmasının bir sonucudur. Eskiden insanlar rüzgarın tanrılardan geldiğine inanırdı. Antik Yunan'da Boreas, Notus gibi rüzgar tanrıları vardı. Bugün rüzgar, doğanın öfkesinden çok, onun gücünü temsil ediyor. Elektrik üretmek için kullanılıyor. Hatta geleceğin temiz enerji kaynağı olabilir. Bir dahaki esintide sadece ferahlamayın. O görünmez dansın arkasındaki fiziği de hatırlayın. Bilgi Kaşıntısı'na abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda doğanın başka bir sırrını birlikte kaşıyacağız.